Nothing seems to matter anymore. Why am I here? I feel so alone. It's like I got a dagger in my chest. All I wanna do is stay in bed. Think I got lost in the darkness, trying to find my way back home. Why am I here? I feel so alone. I don't wanna die, but I think I'm gone. Nothing seems to matter anymore. Why am I here? I feel so alone. It's like I got a dagger in my chest. All I wanna do is stay in bed. Think I got lost in the darkness, trying to find my way back home. Why am I here? I feel so alone. I don't wanna die, but I think I'm gone. Losing track of who I'm supposed to be. It's hard to feel free when you're stuck in the in-between. And all you want is someone to take you far away from where you are. A place.
Bu denemedeki yapamadığım sorulara da e, pazartesi günü Türkçe hocamla bakarız diye düşündüğüm için. Birkaç tane soruya baktım aslında. Şu soruyu mesela hiç yani okudum tekrardan, acaba dedim. E, o an okuduğumda mı anlayamadım? Ama yine yapamadım. O yüzden bunu bir Türkçe hocamla tekrardan pazartesi günü çözdüreceğim yapamadığım soruları. E, şimdi saat on bir oluyor. Ben de bir kahvaltı edeyim. Türkçe denemesini mesela eğer sabah çözmeseydim ben büyük ihtimal çözmezdim. Aslında ben sabah normal çözmüyorum. E, uykum varsa eğer, çok fazla uykumu alarak uyanmamışsam sabah da çözmemeyi gayret ediyorum. Hani arada bir şekilde çözülüyor bence. Paragraf çözeceğim diye sabah uykunuz falan çok fazla varsa bence çözmek saçma geliyor benim bana göre yani. E, ilk denemesi bu şekilde geldi. Devam edeceğim Türkçe denemesi çözmeye. Ben şu anda paragraf denemesi de çözüyorum arada aklıma gelince. E, şimdi Türkçe denemesine başladım. Bundan devam edeceğim. Paragraf denemesi de üç dört beş çözüyorum. Ondan da çok memnunum bu arada.
I just wanted you to leave me. And I just wanted you to see. Oh, I just wanted you to leave me. And I just wanted you to see. Oh, I just wanted you to leave me. And I just wanted you to see. I am not what you believe. Oh, I just wanted you to leave me. Oh, I just wanted you to leave.
Çözünürlüğü endotermiktir. Grafik.
I wanted you to leave.
Şu anda programım bu şekilde gidiyor. Yani aslında neredeyse bitti her şey. Matematik denemesi çözmekten vazgeçtim. Ama onun yerine bugün apoteminden problem çözeceğim birkaç test. Her gün çözmeye çalışıyorum. Matematik denemesi çözsem dahi çözmeye çalışıyorum. Çünkü apotemi aşırı kalın bir kitap. Yani ben o kitabı bitirmek istiyorum. O yüzden günlük olarak çözmem gerekiyor. E, dershanedeki herkes ama herkes deneme çözüyor. yirmi beş videoda anlatıyorum zaten T Y T biyoloji. Dedim bari her gün bir video, iki video, üç video belki izleyeyim ama bir, bir yirmi gün içerisinde, on beş gün içerisinde şu T Y T biyolojiyi baştan tekrar edeyim dedim. Kaynak olarak da üç dört beşin kurumun kaynağını kullanacağım. üç saat yirmi bir dakika çalışmışım. Bayağı bir şey yaptım kendime göre söylüyorum. E, saat de bu arada beş oldu. Bir yürüyüşe inesim var çünkü hava çok güzel ve arkadaşım aradı az önce. İşte ben dışarıdayım, sen ders mi çalışıyorsun falan dedi. Ve benim böyle bir dışarı çıkasım geldi. O yüzden bir yürüyüşe ineyim dedim.
Sen söyle. Bu şarkı
To you.
To you, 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 to you, you,
Baby, don't leave me. You know I won't do you wrong. I know you don't need me, but I'll give you all I got. Baby, don't leave me. You know I won't do you wrong. I know you don't need me, but I'll give you all I got. Baby, don't leave me. You know I won't do you wrong. No, you don't need me, but I'll give you all I got.
T Y T Biyolojiyi bitirebileceğimiz tam programlı bir günlüğüne başlıyorum arkadaşlar. Bugün
Şimdi video izlemem bitti T Y T biyolojiden. O yüzden bu kitaptan T Y T biyoloji çözeceğim. Bir de kasitler ve A T P metabolizmayı çözeceğim. Biraz enzimlerde de var. Çözeceklerim bu şekilde, tüm kısmı bitirmeyeceğim tabii ki de. Çünkü gerek yok. Yani şu an o kadar vakit harcamak istemiyorum ona. Şimdi buradan itibaren başlıyorum çözmeye.
Baby, don't leave me. You know I won't do you wrong. No, you don't leave me, but I give you up. Baby, don't leave me. You know I won't do you wrong. No, you don't leave me, but I give you up.
Eğer bir hücrede bölünme varsa arkadaşlar.
Şimdi bugün e, normalde altı saat falan çalışma hedefim vardı ama şu anda beş saat yapabilirim en fazla. Ve e, çok da geçe kalmak istemiyorum çünkü yarın dershaneye gideceğim. Enerjimi bırakmam gerekiyor biraz. O yüzden beş saat çalışacağım bugün. E, yeterli mi diye sorarsanız aslında hayır değil.
Having a good time?
Yes. Are you?
Yeah, it's wonderful. It's nice out here. It's cool and a little bit quiet. <laughs> It's nice to get away from it for a bit.
I know what you mean.
Şimdi problem çözmeyi bitirdim. Şuradan itibaren yaptım. Burası bunu daha çok uğraşacağım ama o anda video çektiğim için çok fazla üstünde durmayayım dedim. Aslında bayağı da üstünde durdum. Ama ben bunu birkaç kere daha dener çıkarım yani. Çok, çünkü çok zor bir soruya benzemiyor. Yarına sanırım matematik ödevimiz varmış. A Y T matematikte şu an mantık işliyoruz. E, mantık ödevim var. Onu yapmam lazım. Orada bir üç test var ve mantıkta bilmiyorum, bize dağıtılan testler bir garip ve zor geldi bana. O yüzden şimdi onlarla uğraşacağım ve dört buçuk saat olmuş çalışma saatim. beş saati geçeceğim. yüzde yüz geçeceğim. Şimdi yarın için çantamı hazırlayacağım ve içine deneme de koyacağım. Çünkü dershanedeki herkes deneme çözmeye başladı ve ben neden çözmüyorum diye e, böyle bir tutuşmaya girdim. Yine M S Ü yaklaşıyor ve deneme çözmüyorum diye yine bir tutuşmaya. Elimde bu sene deneme olarak bunlar var. Şöyle göstereyim. Bunlar branş denemeleri. Sadece T Y T olanları gösteriyorum. E, sosyalin çoğunu bitirmişim yani. Çok az kaldı. Fende bayağı var hala. E, bu fizik denemesini yeni aldım. Fizikte eksiğim var çünkü. Fizikte hiçbir zaman fullleyebileceğimi düşünmüyorum. Mesela biyolojide falan bir şekilde, kimyada bir şekilde fullenir. Bildiğin yerden gelir ama fizikte hiçbir zaman böyle emin olarak bildiğim bir yer yok gibi geliyor. O yüzden fizik denemesi alayım da e, biraz eksikleri falan göreyim. Onların üstüne gideyim diye düşündüm. Bu deneme iki bin yirmi birin ama ben bunu çözmüştüm geçen sene. Ve iki tane kaldı sadece bundan. E, zorları kaldı. Bu seneninki de var elimde. Buna geçmeyi düşünüyorum. Ben en çok üç dört beşin matematiğini Ö S Y M'ye yakın buluyorum. Bundan iki tane çözdüm daha. En çok beğendiğim yayın Türkçe'de kesinlikle üç dört beş benim. Kolay denemesi de zor denemesi de çok kaliteli oluyor. Bir de bende bu üç dört beşin fen denemesi var. Bunu daha hiç çözmedim. Bir de bu bende arı yayınlarının on üçlü Türkçe denemesi var. O zaman ben ödevimi yapmaya gidiyorum. Görüşmek üzere.